Dostlarım selamlar. Çokça sorulan bir soruyla karşınızdayım bu sefer. Onu cevaplamak için karşınızdayım. Soruyorlar, diyorlar hala Battlefield bir oynayan var mı? Ben girdiğim zaman server bulamıyorum. Boş haritaya atıyor, tek başıma oluyorum falan diye çokça soru geldi. Ben de bunun hemen size nasıl olduğunu göstereceğim. Buradan sol tarafta çok oyunculu moduna tıklayın, yukarıda görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra sunucu tarayıcısına gelin. Böyle geldiğiniz zaman size büyük ihtimal böyle bir şey gelecektir. Oyun yok, bir şey yok, bir tane harita görünüyor. Hemen sağ taraftan hızlı filtreleme moduna gelin, ayarlarına gelin. Oyun modlarından buradan fetih ve operasyonu isterseniz diğerlerini de seçin. Diğerleri oynanıyor mu pek bilmiyorum ama ikisini birden, genelde ikisi birden oynanıyor. Bunu seçtikten sonra haritalar, haritalara gerek yok. Daha sonra da siz seçip bakabilirsiniz acaba hala orada oynayan var mı diye. Daha sonra boş bölümüne gelin. Boş bölmeler böyledir. bir beş altı on seçilidir. Siz buradan yok olanı da işaretleyin. Ve görmüş olduğunuz gibi bir sürü dolu server çıkmış bulunmakta. Buralardan dilediğinize girip oynayabilirsiniz. Evet, sorunuzun cevabı bu şekilde arkadaşlar. Eğer işinize yaradıysa takip etmeyi unutmayın.